Geldi abi. yedi bin lira da avukat masrafımız var.
O tamam.
Gelmeyenler de abi gelecek korkusundan, kaygısından huzuru yok.
Biz uzlaşmak için geldik.
Yani to- toplantı o yüzden buraya iptal çalışma.
Gelecek zaten gelecek.
Yani ben mesela
Benim kuyum mesela sekiz metre.
Hı hı.
Benim eski artizan değil benim.
Açık kuyu.
Açık kuyu benim.
Kesin.
Allah biz, biz dedelerimiz zamanında babamız kazmış orada.
Kesin kuyu.
Biz o suyu bir kullanıyoruz. Bir fırsatta kullanıyoruz bunu. Ya bize gelip böyle tepemize üç tane gariban insanı
Yani.
Aynen öyle.
bilmedene ben üzülüyorum abi.
Şimdi bakın kanunen, bak, kanunen yapılması gereken şeyler var
Yani kanunen olabilir abi.
Ama abi
arkadaşlar.
Abi bak şimdi.
kanun on beş yıldır var bu kanun.
Bir dakika. Şimdi e, ya kanunen yapılması gereken şeyler var. Ama hani bunu sistematiğe, bir hesaplama tekniği hani tekrar değerlendirilir.
Evet.
Yani o muski o su paralarını almak zorunda. Onda herhangi bir sıkıntı yok ama onun değer sizin şikayetleriniz, itirazlarınız neyse.
Tamam olabilir.
Şimdi ben onları
Ya biz abi şu anda sadece
Biz buna itiraz etmiyoruz ki. Muski mesele bizi değil mi?
ben onları
Burada kaç kamyoncu var ki?
evet.
Kaç su satan var? on beş kamyoncu var. Çağırabilirdi bizi.
Evet.
Bir fikir alışveriş yapabilirdik. Oturup konuşabilirdik, anlaşabilirdik.
Aynen.
Gelip ceza yazmamız arkadaşım. Mesela bizim Milas tarafında on metrenin Muski karışamıyor altına.
Evet.
Üstüne değil mi? Karışamıyor.
Aynen.
Yasaya göre karışamıyor.
Aynen.
Bildiğimiz yasaya göre. Bizim burada Bodrum'da da Bodrum'da da beş metre.
Devlet Su İşleri söyledi. Ama ama bunu bedellendiremezsin abi.
Var abi. Var abi.
Şimdi neyse
Bedellendiremiyorsun.
Aydın su işlerinden geldiler denilen şey bize bu.
ee, sizin itirazlarınızı şimdi ben dinleyeceğim.
Tamam abi.
Tamam mı?
Yani.
İtirazlarınızı ondan sonra bir şey yapılması, ne yapılması gerekiyorsa bu değerlendirilecek, sonra sizin telefonlarınız
Desin ki sen günde kaç araba diyorsun? Bir araba, iki araba.
şu şeyde gelen arkadaşların telefonlarını bir alabilir miyim?
beş yüz kırk iki Fatih abi.
Şey, Fatih Erkoç beş yüz
Fatih Dinç, o değil. Dinç.
beş yüz
kırk iki yedi yüz on üç doksan dört kırk dört.
yedi yüz on
beş yüz otuz iki yukarıdaki benim. altı yüz otuz bir otuz üç doksan bir.
Ne?
Kullandığımız ile metreküple hesap ettik mi?
Biz sadece belediyeye yardımcı olmaya çalışıyoruz şu anda.
Aynı değil hesaplamamız.
Hani çıkamadığı yerlere suyu götürmeye çalışıyoruz yani.
Yok,
Yetişmedi.
Hani kimseye kimseye mağdur olmasın burada.
yok. Biz sizin ne yaptığınızı biliyoruz.
Yani ama yani bize de
Biliyoruz. Yani hani
Müdürüm.
önümüze taş taş koymasınlar.
Daha, daha dün benden araç istediniz biliyor musun?
Müdürüm.
Yani bir sıkıntı
İki tane araç istedi şu an Muski
Aynen.
sıkıntı yok. Yani hani biz
benden. Ben kızdım
Biz
ne,
vermedim.
biz zamanında Muski'yi mesela aynen.
size herhangi bir şekilde hani bunu niye yapıyorsunuz o biz öyle bir şey yok. Biz sadece sizin ne yaptığınızı biliyoruz. Şu an sizin dertlerinizi dinliyoruz.
Aynen.
Şimdi buna ilişkin bir çözüm.
Ama bunu acık
Ne?
Ama bunu abi
önceden yapacaktık ya müdürüm.
Müdürüm şimdi şöyle bir şey
Acık bakın.
Acık önceden konuşacaktık bu konuları.
söylemek istiyorum. Bakın bu arkadaşım iki sene üç sene daha belene su taşıdı Muski'nin adına.
aynen.
Gerişköy'ünde su kesiliyor.
Geriş köyüne. Bayramda
Bizden
Geçen bayram
kesildi.
yardım istiyorlar. Bakın biz Muski'nin...
Yok, hizmet alıyoruz zaten.
Şimdi tamam diyelim ki biz bu işte çözüme varamadık.
Arkadaşlar
Muski haklı olarak cezasını kesti. Kanunlar, nizamlar çerçevesinde tamam dedi kardeşim, kanun bu, nizam bu. Ben bunu uygulamak zorundayım.
Tabii.
Peki Muski, biz kuyularımızı kapatıyoruz abi. Bizim şahsi kuyularımız bu. Biz vermiyoruz suyu.
ya taşımacılığı yapmayacağız diyelim.
Hayır, taşımacılık yapacağız.
Bakın şimdi hani bu şey boyutuna geçmeyecek yani.
Muski, Muski bir dakika.
Yani.
Hani öyle yani şöyle şu an bizim problemimizin de bizim problemimiz sizin
Ha, yani yok. Muski, Muski abi bize
Ya bir, bir
anlat.
şimdi tesisi yapsın buraya.
Bak onu talebinizi iletelim bak.
Heh. Madem illaki sen bu suyu satacaksın abi.
evet.
Bize bir yer göstereceksin. Biz on beş araba oradan suyun parasını yatıracağız.
Alacağız.
Alacağız, götüreceğiz, müşteriye vereceğiz bu suyu.
Bu, bu
Ama belediye yaptı bunu daha önce.
Kullanarak, benim elektriğimi kullanarak, benim masrafımı kullanarak sen bana bedel kesemezsin abi.
Artı her şey biliyorsunuz enflasyon.
Arkadaşlar şöyle gelin resim çekeceğiz.
Haydi beyler. Gençler, gençler öne.
Hadi beyler. Hadi. Kalabalık olun ya. Mahmut. Gel. Gelin şöyle resim çekeceğiz.
Hadi lan hadi hey.
Berat, Fatih. Gelin resim çekin.
Gel gel.
İbrahim abi gel.
Biraz yakınlaşın ama da.
Evet.
Bir dakika abi.
Video mu çekeceğim?
Tabii tabii görüntü alacağız. Tamam Yaşar abi hazırım.
Evet. E, Yalıkavak'ta yaklaşık on beş kamyoncunun su nakliyesiyle ilgili sıkıntısı var.
Evet.
Onu anlatır mısınız? O süreç nasıl başladı?
Tabii kısaca anlatayım. Ee, şimdi e, biz bu Bodrum Yalıkavak bölgesi olarak hani kamyoncu arkadaşlarımız e, burada ciddi e, sorunlar oluyor. Yani suyla ilgili sorunlar oluyor. Hani biz bunlara bir çözüm getirmek için böyle bir hizmet veriyoruz. Hani e, sonuçta ticaret yapıyoruz. Yani ticaret yapmıyor desek yalan olur. Ama şimdi bu iki üç seneden beri bir sıkıntılar yaşıyoruz. Nasıl bir sıkıntılar? E, devlet su işleri geliyor. Mesela bizim kuyularımız hani tamam resmi değil. Resmi değil. Yani burada zaten Bodrum'da hiçbir resmi kuyu yok. Ruhsatlı kuyu da yok. E biz bu suları e, hani şey adında alıyoruz. Mesela taşıma hizmeti adında mesela kuyu sahipleriyle konuşuyoruz. Diyoruz ki arkadaş biz bir suyun e, senin suyun fazla. Biz bu suyu değerlendirmek istiyoruz. Yani burada hizmet vermek istiyoruz. Hizmet adı altında su taşımacılığı yapıyoruz. Şimdi bununla ilgili devlet su işleri geldi yıllar önce. Geldi bize e, dedi ki arkadaş siz dedi burada dedi e, bu kuyularınız yasak dedi. Biz bunları mühürleyeceğiz. Tamam efendim mühürleyin. Siz mühürlediğiniz zaman dedim Bodrum'un zaten bu büyük bir sorunu. Yani siz bu kuyuları mühürlediğiniz zaman Bodrum'daki yerel insan çok sıkıntı yaşar. Oteller bölgesi olarak, siteler olarak, tatilciler olarak çok büyük sorun yaşar. Ha, devlet su işleri sağ olsun bu işi hani ee, nasıl diyeyim ufak bir cüzi bir şekilde halledip yani ben dedi uğraşamam dedi. Şimdi her yer yasak normalde bütün kuyular Bodrum'da aşağı yukarı beş bine yakın kuyu var. Hangi biriyle uğraşacağım? Benim o kadar kolluk kuvvetim yok. Uğraşamam dedi. Ufak bir rakam ceza yazıp gitti. Ha bu üç dört seneden beri bu, bu konularla artık e, MUSKİ'nin ilgilendiğini duyduk. Geçen yıl MUSKİ kuyularımızı denetlemeye geldi ve e, bize burada hani bu suyu ne yaptığımızı sordu. Biz de dedik ki biz bu suyu alıyoruz, hizmet veriyoruz. Yani taşıma suyu adında hizmet veriyoruz. Ne kadar su taşıyorsunuz dedi. Yani belli olmuyor. Bir tanker de olur, beş tanker de olur, on tanker de olur. Yani isteğe göre.
Ondan sonra bu görevli arkadaşımız, memurumuz, biz buraya geldik işte. Hani madem öyle e, şikayetler var. Sen bir şu tutanağı imzala. E, biz hani geldiğimiz gittiğimiz belli olsun diye, herhangi bir sorun yaşamayalım diye bize tutanaklar imzalattı. Hani biz de tabii iyi niyetimizden imzaladık. Sonra arkasından bize yüklü miktarda cezalar gelmeye başladı.
Ne kadar yüklü miktarda, onları açar mısınız?
Mesela e, bize yüz elli yedi bin lira, mesela bu sene iki yüz on bin lira, iki yüz otuz bin liraya yakın e, yüksek rakamda cezalar gelmeye başladı. Hani biz bu cezalarla artık baş edemeyeceğiz. Yani bu cezaların sonu yok. Bize dediler ki sayaç takacaksın. Tamam kardeşim, sayaç takarız eyvallah ama sen bu cezayı yazmadan önce bize niye söylemedin? Böyle şeyleri niye açıklığa kavuşturmadın? Gel kardeşim uyarını yap. Bize uyarını yap. Ceza yazmadan önce, değil mi? Ceza yazmadan önce uyarını yap kardeşim. Biz de ona göre tedbirimizi alalım. Veya bir uzlaşmaya varalım.
Siz nasıl bir çözüm bekliyorsunuz şu anda?
Doğru mu?
Ne istiyorsunuz?
Biz şu an nasıl bir çözüm bekliyoruz? Ee, yani bu rakamlar bizim için çok yüksek. Maliyetler çok yüksek. Yani burada biz bunları e, yerel halka, insanlara yansıtamayız. Ben şu an zaten yakıt pahalı.
Yansıtmak zorundayız ama.
Kaç bin kişiye hizmet veriyorsunuz?
İşte bize yansıtılıp yansıtmak zorundayız.
Ha, ha yansıtırız,
Yansıtamayacağınız dediğiniz
Bunun bedeli bir buçuğa bulur, ikiye bulur.
yansıtırız ama yansıtırız ama insanlar burada tepki olur.
Yani.
İster istemez tepki olur.
Yani ne kadar kişiye hizmet veriyorsunuz burada?
Ama ya aşağı yukarı e, otuz bin civarı insana hizmet veriyoruz buraya.
otuz. Evet. Evet.
Su ihtiyaçlarını karşılıyor.
Oteller olsun, e, siteler olsun. otuz bine yakın insana yazın hizmet veriyoruz.
Bugünden itibaren ne, taşımayı bırakıyor musun?
Bugünden itibaren taşımayı bıraktık. Neden bıraktık onu da açıklayayım. Yani e, MUSKİ bu işe bir çözüm getirmesi lazım. Yani gelip şu rakamları düzeltmesi lazım. Yani bu kadar yüksek rakamda e, şeyler, yani ödeme bedelleri kesilmez. Ben çünkü bu kuyuyu ben kiralıyorum abicim. Arsa bedelini ödüyorum. Tamam mı? Oraya elektriğini ödüyorum, pompa parasını ödüyorum. Her şeyini ben ödüyorum, masrafını ben karşılıyorum. Ama MUSKİ gelip de yeraltı suyu devlete aittir. Sen ev suyu fiyatına bu bedeli bana ödeyeceksin diyemez. Öyle dedikten sonra o zaman ben kuyuyu kapatıyorum abi. Bütün kuyuları kapatıyoruz. Biz bu hizmeti vermiyoruz artık. MUSKİ bize bu hizmeti versin. Madem illaki suyu ben satacağım, benden ilgili görüşme yapacağız. Cezalarımızla ilgili, mesela bu su bedelleriyle ilgili bir indirim bekliyoruz. Yani cüzi bir rakam olması lazım. Yani iki yüz bin falan değil de yani bu otuz bin, kırk bin olabilir. Yani aşağı yukarı on beş tane ceza kesilmiş. Yani bu yüklü bir rakam. Zaten bizim kazancımız belli. Sezonda kazandığımız para belli. E ben şoförüm var, masrafım var, lastiğim var, arızam var, mazotum var.
Mazotum var.
Mazot zaten pahalı. Bugün en en yakın yere bak, en yakın yere su götürdüğüm zaman yaktığım mazot sekiz dokuz litre.
sekiz dokuz litre.
Ortalama ne kadara e, bir tanker gidiyor?
Ortalama bir tanker şu şu an e, beş yüz lira altı yüz lira civarında. beş yüz altı yüz lira civarında. Ne yazık ki bu Muski'nin bize verdiği e, hani ödeme bedelini de dahil edersek bize bir tanker suyun maliyeti dört yüz seksen lira. dört yüz seksen liralık ben suyu götürüp de altı yüz liraya nasıl vereyim? Yani yüz lira para için bu araba lastiği var, şoförü var, masrafı var, arızası var. Bugün bir sanayiye gittiğimiz zaman inan ki en ufak bir tamirci bir cıvata ellediğinde, bak bir şey ellediğinde beş yüz lira işçilikten aşağı bir işçilik almıyor. beş yüz lira.
Tabii.
Bak şu arkadaşımızın aracı çekebilirsiniz. Bak arızalı. Tamirci geldi. Tamirci nerede? Tamirci nerede abi? Bir çağırsana.
Ne önemli değil, önemli değil.
Gelsin abi sorun ne kadar şimdi para.
Yetkili servisten çıkardım.
Bir dakika abi.
İsmim Fatih, Neslim Su firmasının yetkili sahibiyim.
Ama ama insan her bize her bize iki yüz lira para çektiği zaman on beş kamyoncu bu işin abi ne para ediyor?
Su taşımacılığı yapıyorum. Şu görmüş olduğunuz beyaz kırk sekiz B N sekiz yüz yirmi beş nolu araç şahsıma ait.
yüz parayı da zaten alacağız da. Yani sorun abi.
Motor takozları ve şanzımanda iki üç tane hilalın değişikliği için ustanın benden istemiş olduğu liste dört bin yedi yüz elli lira işçilik.
Mazotun, mazotun litresinde bilmem nesi, elektrik kaç para olmuş, bilmem kaç para olmuş. Yani bu kolay bir şey değil ki. Ha benim zaten ki herkes zaten yapılırsa
Toplam totalde işin yapıldığı bedel on altı bin yedi yüz elli lira. Benim bu aracım bu parayı çıkarabilmek için tam otuz beş gün çalışmamızın dediği gibi lastiğe mi çal- Gezin bakın, arabanın altında on tane lastik var. İki tanesi ya iş yapar ya yapmaz. Alamıyoruz. on lira, on bir lira, on iki bin lira, on üç bin lira. Astarı yüzünden pahalı yaptığımız için. Bizim tek istediğimiz bir...
Çok yanlış. Bir devlet kuruluşu ya da ne bir, bir herhangi kuruluş böyle bir çalışma ya da iş yapma yöntemi olamaz. Ya ne demek hiçbir haber etmeden sen gel e, izinsiz giriyorsun, ediyorsun, yazıyorsun, çiziyorsun, tebliğ gönderiyorsun, ceza yazıyorsun. Böyle bir şey olabilir mi?
Haberciler de gelsin.
Geç.
Abi Yalıkavak'a başka tankerciler girmeye başlamış. Çekiyorlar.